Mesela bir kadından hoşlandı. Kadın evli.
Kocası, kocası da metresi başına para kazanıyor arkadaşlar.
Kadını çağırır. Kadınla yatar kalkar. Kocası da vır vır etmesin diye ona mesela toprak verir. Mal verir, mülk verir, makam verir. Böyle çok vardır Avrupa tarihinde.
Gavatlık makamı mı veriyorlar?
Yani maalesef evet bizim dilimizde bu şekilde <laughs> ifade edilir.
<laughs> Ki kralın gavatı.
Böyle bir şey var yani. Evet. O süre içerisinde kadının kocasıyla olması falan tabii ki yasak yani. Kadına ayrı oda verilir çoğu zaman. Aa, kocası bazı durumlarda mesela bazı krallar kadının kocasına ne bileyim yeni dünyada iş vermiş. Anladın mı? Tam böyle keşifler çağı adamı gönderiyor. Yurt dışına gönderiyor. Bazen şehir dışına gönderiyor. Var böyle şeyler.
Kralın baş gavatı oluyor. <laughs> Sarayda geziyor böyle değil mi? Kendi kavuğu falan.
Maalesef öyle var.
<laughs> Boynuzlu kavuğu. Oh, hoş geldiniz.
Üstünde de yazıyor böyle yaldızlı harfler.
Hoş geldiniz Gavat Hazretleri falan diyorlar.
Öf.
Sen kralın baş gavatıyla nasıl böyle konuşuyorsun? Yüzüğü var falan. Mühür basıyor böyle gavat gavat oldu diyor.
Ne diyeyim şimdi, dalga geçilmeyecek gibi değil açıkçası. Bence de çok tuhaf bir durum. E olmuş işte, ne yapalım? Avrupa tarihinin bir, bir gerçeği, bir parçası.
Gavatlar arasında çekişme var. Hangimiz baş gavat olacağız?
Ya arkadaşlar çok çirkin şeyler var. Var. Yani kral bizim kızımızı beğensin, bizim kızımızı alsın diye dolaplar çeviren aristokrat aileler. Neler neler yani bir yerde taht varsa, iktidar varsa, güç varsa, para varsa, insanların da içinde rezillik varsa alasını yapıyorlar yani. Bu tarihte her yerde her zaman böyle. Böyle yani.
Ay. Sonra mesela şey oluyor değil mi? Kral böyle baş gavatının karısını beğenmez oluyor. Diyor ki bana başka kadın getirin diyor.
E tabii.
Baş gavatla kadın da açıkta kalıyorlar.
Açıkta falan kalmıyorlar.
Bu sefer baş gavat ayaklanıyor. Onda da ala gavat deniyorlar değil mi?
Aşkım. Hayır yani evet bazen kral sıkılır metresinden. Sana der bilmem ne kadar mülk verdim hadi güle güle der gönderir. Başka kadına sarkar.
Oo.
Bu olmuş Avrupa saraylarında var yani bu.
Vay ne güzel iş be. Vallahi. Ne güzel iş be kardeşim.
Bazı durumlarda çok nadir ama şey de var, bu metreslerden olma çocuklar bir, birkaç kere galiba başka varis olmayınca tahta da çıktıkları oldu.
Krallara bak.
Oluyor yani.
Krallara bak ya.
Ya işte soysop mevzusu, aristokrasi bir toplumda bu derece net bir şekilde sosyal sınıfların var olması çok farklı bir sisteme sebep oluyor. Bizde o tarz bir toprak aristokratlığı, kan soyluluğu yok. Yani bir aristokrat mesela hayatı boyunca bir şey olur ve fakir kalır. Bir şey olur, fakir kalır. Aristokratsa soyludur, özel insandır. Yine de ona göre muamele görür mesela. Bizde böyle bir şey yoktur. Kan soyluluğu böyle bir şey değildir bizde mesela. Farklı onlar. Ay.
Şey neydi o İngiliz köylülerin krala imzalattığı anlaşma vardı bir tane.
Magna Carta.
Ha, onda gavatla deniliyor mu peki?
Ay! Ne alaka? Sulandırma güzelim şeyi, konuyu. O Magna Carta, o başka bir konu.
Ha, o başka peki tamam.